Yazdan kalma güneşli bir İstanbul sabahından şu an itibariyle herkese günaydın. Biz şu anda yola çıktık. Trabzonspor'umuzun, sevdamızın uğruna Ankara'ya doğru yola çıktık, gidiyoruz. İnşallah maçı da Ankara'da alacağız ve geleceğiz. Benim skor tahminim dört sıfır.
dört sıfır.
dört sıfır mı? Evet, Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar. yedi sekiz kat giyindik.
yedi sekiz kat dedin ya, ben yedi sekiz atacağız diye zannettim.
Ben yedi sekiz kat... Ha yok, yedi sekiz kat giyindim ben. Çok soğukmuş, baktım eksi falan gösteriyor. Kalktık gidiyoruz, bakalım hayırlısı olsun.
Vallahi ilk deplasman maceramız olacak böylelikle. İnşallah bunun devamı da gelir. Ben de vallahi maçı üç bir kazanacağımız hakkında öyle düşünüyorum da tabii. Bakalım maç hakkında ileride ne düşünüyoruz.
Bekle bekle.
Evet, şu anda mola verdik. İstasyondayız. Stada doğru gidiyoruz.
Evet, yolculuğumuz devam ediyor.
Ay.
Daha yolumuz var. Şu anda saat kaç? Saat daha bir olmadı. Akşam üzeri Ankara'da olacağız. Hava yavaş yavaş Ankara'ya doğru gittikçe soğumaya da başladı.
<laughs> Vallahi biz iyi kalın giyindik.
Evet, sakallarım da yok. Koruyamıyorum kendimi. Kendimi çıplak hissediyorum.
Şu an neredeyiz ya?
Valla daha fazla yol gidemedik. Mola veriyoruz.
Sürekli mola veriyoruz.
Oyalanıyoruz işte. Çünkü Ankara'ya gittiğimizde biraz bekleyeceğiz. Tabii yola da erken çıkılıyor. Evet, şu anda otobüste toparlanılıyor.
Evet, dayının, dayının yanına gidiyoruz şimdi.
Dayı orada. Dayıyı çok istediniz. Dayıyı çok istediniz. Maça gelsin, maça gelsin.
Evet, şu an dayının maçtaki o orijinal tepkilerini, her şeyini göreceğiz.
Hepsini görecek. Çıldıracak.
Evet arkadaşlar, şu an dayı yanımızda.
<laughs>
De, dayı dayı dediler, maça gelsin dediler.
Dayı maça gelsin dediler sürekli.
O spor maçına gelemedin ama bu maçta beraberiz.
O spor maçına gidemedik. Şimdi deplasmana gidiyoruz. Otobüs yolculuğu yapıyoruz. Arkadaşlarla beraber, gençlerle beraber. Harika bir gün olacak. İnşallah da maçı kazanacağız.
İnşallah.
İnşallah. Şu anda gurbetçi gençlerin lideri Erden abiyle beraberiz. Abi.
Lideri Mustafa abimiz. O ayrı.
Evet.
Biz abilerinden.
Evet Erden abi, ne olur maç?
Evet abi.
Evet buyur.
Buradan Ankara'ya gidiyoruz yani, herhalde kazanırız.
Herhalde üç sıfır üç bir biter diye tahmin ediyorum. üç
İnşallah.
Alacağız maçı, alacağız.
bir, üç bir.
Var mı bir skor tahmini abi?
Ben işte üç bir alırız diyorum ya.
Abi eksikler var ama.
Yo yo en az üç tane atarız. Bizim çapımızda değil Ankara.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah.
Aynen. Olsun, fark etmez. Yeneriz.
İnşallah abi.
Halledeceğiz bugün.
Kızım abi öyle erkek şey var mı? Vardır herhalde.
Hadi lan.
Ezanla başladı, selayla biter. Mevzuya gerek yok, adımız yeter. Her zaman her yerde, herkese gider. Bu alemin kralı gurbetçi gençler.
Evet, şu an yemek molası verdik. Ee,
Çorba içiyoruz.
Çorba molası.
çorba içiyoruz. Kart koyacağız ortaya. Seçeceğiz. Kim yaparsa hesabı.
Gözün kapalı mı seçeceksin?
Tabii. Sen de koyacaksın.
Gözün kapalı.
Üçümüz de koyacağız.
Tamam, üçümüz kart koyacağız. Hesap kimde bilenler bilir zaten. Kimin kartı çıkarsa hesabı ödeyecek.
O hesabı ödeyecek. Evet, kartları koyalım. Dayı, baba.
Ben koyuyorum ha.
İsmin yazıyor değil mi? Sıkıntı olmaz.
Ya ne sıkıntısı olur.
Seninki de aynı ama isimleri yazıyor, tamam. Bu da benimki arkadaşlar.
E sonuçta gözlerini kapatacak. Ben şimdi karıştıracağım bunları.
Tamam koy.
Alparslan gözlerini kapat. Dön arkanı.
Karıştır.
Bakmadan yanaş.
Gözlerini kapat, çek.
Bir elinden gözünü kapat. Çek.
Bak o var. Üç tane.
Orada var.
Heh.
Şu.
Aha. Kim?
Vay puşt beni çekmiş.
Yaşa.
Adaletli oldu. Adaletli oldu. <laughs> Olması gereken.
Hesap para kaldı arkadaşlar.
Olması gereken oldu.
Tamam.
Evet baba. Sen, seni kasaya alalım.
Evet ben giderim.
Dayı, dayı kesene bereket.
Kesene verin.
Afiyet olsun.
Evet, şu an Eryaman Stadyumuna ulaştık. Evet, şöyle otobüsler.
Evet, yolculuk sonunda bitti.
Evet, yolculuk sonuna geldik.
Bayağı uzun sürdü ama yavaş yavaş sakin
Olsun, eğlene
Evet evet.
sakin geldik.
eğlene geldik.
Aynen, güzeldi.
Şimdi böyle biraz dışarıda turlarız. Ondan sonra da gireriz.
Aynen, iki buçuk saat var maça.
Trabzonspor'umuza hep destek, tam destek.
Veririz. Aynen, stadı da şöyle göstereyim.
Güzel, fena değil stat.
Evet.
Fena gözükmüyor yani. Sola bak.
Hep beraber! Hep beraber! Hep beraber! Hep beraber!
Evet arkadaşlar, şu anda stada giriş yaptık. Şöyle.
Evet, Gökhan abiyle birlikteyiz. Kendisi stadyuma girerken tanıdı bizi. Bize selamlaştı. Evet abi.
Merhabalar, Ankara'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim.
Bir nevi kardeş takım.
Evet.
Ankaragücü, Anadolu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eyvallah, öyle zaten.
Biz de güzel bir maç için geldik yani dostlukla.
Güzel, güzel deplasmanınız olsun.
Harmanlanmış. Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Sizin yok.
Ama dostluk kazanmasın.
Bugün bizi, bizi mazur görün.
İki takımın ihtiyacı var. Sizin ihtiyacınız var. Ankaragücü'nün de bir o kadar ihtiyacı var. Sen hep bunu diyorsun, hakikaten
Hak eden kazansın. Orası kesin.
Ne olur Sizin Bakasetas'ta Trezeguet sıkıntı.
Hak eden kazansın. Yok, evet.
Ankaragücü bir iki haftadır içeride çok iyi oynuyor.
Evet.
İçeride iyi oynuyor. Yani ben çok ortada görüyorum. Gününde olan bu maçta.
Vallahi hak eden kazansın. Ankaragücü bizim zaten kardeş takımımız. Bizi her konuda destekliyorlar. Biz de onları destekliyoruz. İnşallah kalıcı olsunlar. Artık kesinlikle başka yerde görmek istemiyoruz.
Aynen.
Hep yanımızda olsun.
Aynen. Size tekrar hoş geldiniz. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.
Şampiyon! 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 Oley oley oley!
Evet, maçın başlamasına artık son dakikalar. Ee, yerimizi aldık. Evet. Evet dayı, maç hakkında ne düşünüyorsun? İlk defa burada tepki veriyoruz tepki kanalımızda.
Kardeş Ankaragücü'ne başarılar diliyorum. Ama bu maçtan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Bu akşam mutlaka kazanmamız lazım. Onların da kazanması lazım ama bu akşam bizi mazur görsünler. Bu akşam biz kazanalım. Bundan sonraki maçlara onlara tepki vereceğiz.
Evet.
Evet, çok az önce herkes gördü. İnanılmaz dostane bir ortam var Trabzonspor'la Ankaragücü arasında. Dostluk kazansın, iyi bir maç olsun ama tabii ki üç bir kazanırız diyorum.
İki takım arasında e, dostane bir görüntü verdik. Videoda da göreceksiniz. E, ben de bu maçı iki bir kazanacağımızı düşünüyorum. Umarım kazanırız. Buraya, Trabzon'un buraya, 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 Trabzon'un buraya.
Hoca hey! Gol var ya! Gol gol!
Lan girsene.
Offside, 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 offside.
Sen nasıl zannettin lan?
Eline galiba çarptı ama offside.
Yusuf'la
Abdülkadir Az.
Almamış.
Abdülkadir oyunda.
Alamaz ki, iki tane yabancı.
Yusuf'la kim çıktı ya? Larsen de oynuyor.
Şey Bardi, Bardi.
Larsen de oynuyor.
Bardi.
Vitor Hugo çıkmış.
Hugo yok, Hugo yok.
Trabzonspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on üç numaralı formasıyla Vitor Hugo, yerine giren oyuncu yirmi dört numaralı formasıyla Dersin.
Sarı kartı var diye Hugo'yu çıkarttı.
İlk yarıdan bir şey anladınız mı?
Trabzonspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu altmış bir numaralı formasıyla
Vallahi ilk yarı gerçekten çok kötü bir top vardı ya.
İlk yarı harbi çok kötü top oynadık ama ikinci yarı mutlaka kazanmamız lazım, yoksa var ya sahaya ineceğim.
Yusuf Yazıcı, yerine giren oyuncu yirmi bir numaralı formasıyla Djaniny.
İki dakika kameramız kapandı. Bir gol attık. Şimdi Ankaragücü penaltı kullanıyor. Penaltı mı değil mi bilmiyoruz.
Yani ben penaltının olup olmadığını tabii görmedim burada.
Eline çarptı galiba, ben yanlış gördüm.
Gör, ben de görmedim ama yani iki dakika bile dayanamadık. Bu da olmamalıydı ya.
Yani harbi yuh.
Bu kadar da olmamalıydı.
Vardı. Enis Vardı ile öne geçti.
Tek şey şu anda Uğurcan'a kaldı, yapacak bir şey yok.
İnşallah kurtarır.
Hadi oğlum Uğurcan.
Uğurcan!
Hadi Uğurcan.
Uğurcan! Uğurcan!
Hadi.
Çok zor.
Son atak. Son atak.
Gol olacak gibi. Zor pozisyon ama olacak.
Penaltı noktasına vur, atması lazım. Penaltı noktası.
Gomez atacak, Gomez. Gomez yap lan bir şey. Son atak lan. Gomez!
Hadi oğlum.
Hadi oğlum! Hadi lan! Gomez! Gomez!
Ankara'da maç bitti arkadaşlar. Ankaragücü bir, Trabzonspor bir. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Çok kötü oynadık. Yapacak bir şey yok. Bu, bu takımın acilen düzelmesi lazım. Yani her şey sona doğru geliyor.
Abi sen ne diyorsun?
Ne için?
Nasıl, nasıl bir maçtı? Nasıl oynadık?
Beraberlik maçı zaten. Garanti belli. Kimse hak etmediği maç.
Ne oldu? Havluyu attık mı?
İki takımda golcü yok.
Attık mı havluyu?
Bitti mi işimiz?
Havlu yapmadık. Takımın yarısı değişirse oynarız. Zaten bu sene şampiyon olmayacağını belli oldu. İleride ne yapar bilmiyorum.
Çok zor.
Belki üçüncü oluruz da Avrupa'ya gideriz yani seneye.
Geçmiyor abi. Bari Avrupa'ya asılalım.
Yani yeni transfer olsa bari Avrupa'ya alalım yani.
Bari Basel'i falan eleyelim yani.
Kupayı alalım, Bazel'e bir şeyler yapalım da. Bir şeyler olsun.
Zor ya. Zor bu takımla zor ya.
Çok zor.
Forvet yok.
Yani şöyle diyeyim. Bir tane, bir dakika, bir tane Umut Bozok, bir tane Maxi Gomez.
Bakasıtas.
İkisini toplasan bir tane Cornelius etmiyor.
Korner etmiyor. Doğru diyorsun. Evet.
Yani özet burada. Sağ kanadın yok, sol kanadın yok. Yusuf gittiği gibi geri gelmedi. Daha kötü geldi. Abdülkadir keza öyle. Ya takım ileri gideceğine habire geri gidiyor. Gelen topçu bunlara benziyor. Ben anlamıyorum.
Ya bir Visca'nın gelmesiyle de takım müthiş olmaz ya.
İşimiz zor. Allah'a Allah'a kaldı işimiz.
Vallahi çok kötü ya.
İşimiz çok zor artık. Bu maçı da kazanamıyorsak hangi maçı kazanacağız?
Maalesef. Yani umutsuz vaka gibiyiz. Ne kadar tedavi görsek de sonuç yok. Kansere devam.
Hücumda, hücumda hiç etkili olamadık abi. Bir pozisyonumuz arada hani yanlışlıkla gol oluyorsa geliyor.
İlk yarı. İlk yarı şutumuz yok. İlk yarı.
Vallahi öyle.
Şutumuz yok.
Biz de anlamadık ne oynandığını yani.
Gerçi pozisyonda vermiyoruz fazla ama.
Ama bir dakika dayanamayarak golü yemeyeceksin. Geçen hafta iki gol yiyorsun, bu hafta bir gol yiyorsun ve maçı berabere bitiriyorsun.
Evet, gol atıp bir dakika sonra gol.
Aynen.
Olmaz.
Adam.
Yapacak bir şey.
Aynen öyle.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.